Fahri Gürlekoğlu geçersiz. Fahri Gürlekoğlu geçersiz. Fahri Gürlekoğlu geçersiz. Fahri Gürlekoğlu geçersiz.
altı aydır e, tam seçmenlerimizle birebir uğraştığım şeyler, e, oyu kazanma aşamasında muhtarlığımızı ama e, bize e, her şeyi hazırlığı yaptık, seçime oylarımızı kullandık. dört kırkta dediler sizin oyunuz iptal. Neden? Azalarının altına e,
Meslekleri.
mesleklerini yazdığımdan dolayı iptal dediler. E, kanun olarak araştırdık ama maalesef hiçbir hak iddia edemediğimizden dolayı biz de seçimi şimdiki mevcut muhtara yönlendirdik yani. Ev hanımı, işte iş adamı, e, öğre-, emekli öğretmen. Buradaki benim üzüntüm sadece verilen seçmenlerime karşı bir mahcubiyetliğim var. Ben buraya çok güzel şeyler ya, düşünüyordum ama mevcut muhtarımız da olsa ben hala daha yaptıracağım. Belediye başkanımızdan zaten Zeydan Bey kazandı. Ee, bir şeyim, sıkıntım yok. Ee, projelerimden yana devam edeceğiz. Ya kazanmışım, kazanmamışım çok önemli değil ama ben e, gene işime devam edeceğim yani.
Bir sonraki seçime daha e, sıkı hazırlanacaksınız diyebilir miyim?
Yani, yani, yani e, şu an dört yıl üç yüz altmış dört gün var. <laughs> Bir günü silerim. Ama e, daha hızlı, daha bir şekil ama hizmeti yaparak gideceğim. E, elimden gelen ne gerekiyorsa bu mahallemize gereken şeyleri yaptıracağım yani.
E, o kararı duyduğunuzda üzüldünüz mü peki?
E, tabii elbette ki benim tek üzüntüm oy verenler, seçmenlerimden dolayı ben üzüldüm. Yoksa maddi olarak önemli değil yani.